Kuşlar, güvercinler, martılar ve tarih boyunca kuşların semalarında özgürce kanat çırparak silüetini süslediği muhteşem bir şehir İstanbul. Osmanlı'daki büyük devlet adamları işte bu İstanbul silüetinin unutulmaz bir parçası olabilmek için önemli eserler bırakma yarışı verdiler. Bu cami 1580 yılında Şemsi Ahmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırıldı. Titizliği nedeniyle Mimar Sinan'dan üzerine kuşların pisletmeyeceği bir cami yapmasını istedi. Usta mimar bunun üzerine araştırmalarını yaptı ve çözümü buldu. Kuşların rüzgarların yönünden etkilenmesi sebebiyle camiyi kuzey ve güney rüzgarlarının kesiştiği noktaya inşa etti. Caminin olduğu konumda rüzgar hiçbir zaman eksik olmuyor. İki farklı rüzgar tam bu yerde çakıştığı için kuşlar oraya iniş yapamıyor. Tam 500 yıldır bu caminin üzerine kuş konmuyor. İşte büyük Mimar Sinan'ın dehası ve ustalığı. Bu hikaye inatçı kuşlarla dahi bir adamın amansız mücadelesinin hikayesidir. Burası Üsküdar'daki Şemsi Ahmet Paşa Camii, namı değer Kuşkonmaz Camii'dir.